Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
İn lan aşağıya. İn lan aşağıya. İn lan aşağıya. Allah belanı verecek, Allah belanı verecek. Yavşak, senin yüzünden vicdan azabı çekiyorum ben kaç gündür.
Yapma.
Niye yapmayayım?
Yapma.
Niye yapmayayım?
Yapma. Tayfun abim seni yaşatmaz.
Hiçbir şey yapamaz. Hadi görüşürüz.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak Sensizlik gitsin.
Cinayet işledim, cinayet işledim. Cinayet işledim. Arkadaşlar şu anda bakıyorum gözükmüyor. Hani bakıyorum gözükmüyor şu anda. Çok karanlık olduğu için aşağıda ışığımız yetmiyor gençler. O yüzden bilin ki öbür tarafı boyladı, öbür tarafı boyladı moruk. Yani Yunus, sana böyle yapmak istemezdim ama beni zorladın, beni zorladın, beni zorladın. Attım seni uçurumdan aşağıya artık. Seni uçurumdan aşağı attım. Küçüksün müçüksün tamam, Mert ile de iyi anlaşıyorsunuz tamam ama her şeyin bir sonu var Yunus. Tayfun büyük ihtimal bundan sonra benim peşimde. Geri dönecek büyük ihtimal. Maskeyi takıp eski günler devam edecek büyük ihtimal ama her şeye hazırlıklı olmalıyız Çavdar Ekmeği ailesi. Her şeye. Elimizden ne geliyorsa yapmalıyız arkadaşlar. Yanımda olduğunuza bana söz verin ve yorumlarda belirtin. Ben size güveniyorum.